Hoş geldiniz arkadaşlar, videomuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Herkes için pratik tecvid derslerimizin on dokuzuncusuna geldik. Bu dersimizde zamiri, diğer adıyla sılayı göreceğiz. Hemen bakalım zamir nedir? Neyi kastediyoruz zamir derken? Müfret, müzekker, gayip, muttasıl zamir kastedilir. Yani üçüncü tekil eril o zamiridir. Arapçada hu, mesela lehu, bihi şeklinde yazılan zamire denilir. Buna tabi sıla ismi de verilmekte. Müfret gayip zamiri arkadaşlar birinci bilmemiz gereken vakıf esnasında, yani zamir üzerinde durursak uzatılmaz. Bunun dışında vasıl halinde ise iki tane e, hali vardır. Bir, uzatılarak okunur. İki, uzatılmadan okunur. Eğer vasıl halinde kendisinden önceki harf harekeli ise uzatılarak okuyoruz. Buna sıla-i suğra ismi de denir. Mesela lehuydu. Lehu, buraya vav ekledik. Mesela bihiydi. Bihi, buraya da ya ekledik. İndehu, indehu, vav ekledik. Zamirin harekesi e, ya ötre ya da esre olur. Zaten fetha yani üstün hareke gelmez. Bu uzatılan durumu. Bir de uzatılmayan, yani e, uzatılmadan okunan yeri ise yine vasıl halinde, çünkü vakıf halinde zaten uzatılmıyordu. Vasıl halinde kendinden önceki harf hareketsiz ise çekilmeden, uzatılmadan okunur. Fihi, aleyhi, minhu örneklerinde olduğu gibi. Evet, önemli notlar. Uzatılan zamirden sonra sebebi metten hemze gelirse vasıl halinde meddi munfasıl hükmü ortaya çıkar. Mesela min ilmihi bir elif uzatacaktı. Burada çünkü ne vardı? Ya vardı. Harfi met olan ya. Sonra hemze gelmiş. İkisi farklı kelimelerde mi? Evet. O zaman burada meddi munfasıl da olmuş oluyor. Min ilmihi illa. Diğer adıyla sılayı kübra. Eğer bir harf yani bir elif miktarı uzatılarak okunuyorsa buna sılayı suğra deniliyordu. Yani hemze geldiğinde de sılayı kübra oluyor diğer ismiyle. Uzatılmayan istisnalar. Mesela fevakih, ma nefkahu, lem tentehi, lem yentehi. Bu kelimelerde bulunan h harfleri zamir değil, kelimenin aslındandır arkadaşlar. Yine yardahu lekum kelimesi bu kelimenin aslında olan h, yani elif harfinin hasfına binaen uzatılması. Yardahu bunun aslı böyleydi. Ama hasfedildiği için yardahu lekum diye bunu da uzatmadan okuyoruz. Yine e, normalde uzatılmaması gerekiyor ama Asım'ın Hafs rivayetine göre, bizim kıraatimize göre burada uzatılarak okunan tek Furkan suresinin altmış dokuzuncu ayetinde yer alan bu kelime var. Fihi muhanaydı. Fi hi diye buraya uzatıyoruz. Fihi muhana şeklinde.
Evet, on dokuzuncu dersimizi özetleyelim. Müfret müzekker gayb muttasıl zamir kastedilir zamir derken. Bu zamir vakıf halinde uzatılmaz. Zamir vasıl halinde kendinden önceki harf harekeli ise uzatılarak okunur. Bihi, indehu, lehu gibi. Buna ne diyoruz ayrıca? Sılayı suğra. Zamir yine vasıl halindeyken kendinden önceki harf hareketsiz ise çekilmeden, uzatılmadan okunur. Fihi, aleyhi, minhu örneklerinde olduğu gibi. Müfret gayb zamirinden sonra hemze gelirse meddi munfasıl diğer adıyla sılayı kübrada gerçekleşmiş olur. Min ilmihi illa. Ee, yani yavaş okuyuşta dört, orta okuyuşta iki ya da üç, hızlı da bir elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen.